Şimdi anlatacağım kişi her şey kötü olacak derken Ukrayna nasıl geri döndü sorusunun cevabı. Birçok kişi onun adını diğer generaller kadar duymamış olsa da o Harkiv karşı saldırısının mimarı. Rusya'yı Kiev'in kapısında durduran general aynı zamanda Ukrayna Savaşı'nın ardındaki isim. Bazılarına göre de 21. yüzyılın şimdiye kadarki en başarılı generali. Karşınızda Ukrayna Savaşı'nın beyni General Oleksandr Sırisky'nin profili. Tam adıyla Oleksandr Stanislavovich Sırisky, 26 Temmuz 1965'te günümüzde Rusya sınırları içinde kalan Novinki'de dünyaya geldi. Yüksek derecede askeri eğitim aldı. Moskova'daki Yüksek Askeri Komuta Okulu'ndan başarıyla mezun oldu. Günümüzde Rus ordusunda komutan olmuş pek çok kişiyle o yıllarda sınıf arkadaşıydı. 1980'lerde Ukrayna'da yaşamaya başladı. Çevresindekiler onu yalnızlıktan hoşlanan, hatta insanlardan kaçan, tam anlamıyla bir spor salonu bağımlısı olarak tanımlıyor. Spor salonunda vakit geçirmeyi o kadar seviyor ki karargahına bile spor salonu inşa etmiş. Vakti olduğu müddetçe bu salonda spor yaptığı biliniyor. Washington Post'ta yayımlanan bir yazıdaysa kitap tutkunu ve dalgın biri olduğu yazıyor. Moskova'daki askeri okuldan mezun olduktan sonra 1986'da Sovyet Motorlu Tüfek Tugayı'nda askeri kariyeri başladı. 2000'lerin başlarında 72. Mekanize Tugay'ı komuta etti. Ardından tüm generalliğe terfi etti. Özellikle 2007 ile 2014 yılları arası onun yükselişinin başladığı yıllardı. 2013'e gelindiğinde ise Ukrayna Silahlı Kuvvetleri Ana Komuta Merkezi'nin birinci Başkan Yardımcısı olarak görevlendirdi. Aynı dönemde NATO ile işbirliği sürecine katkı sağladı. NATO ile yapılan işbirliğindeki amaçlarından biri Ukrayna ordusunda NATO standartlarına uygun değişiklikler yapmaktı. Bir yıl sonra 2014'te Kırım'ın ilhakının ardından Donbas'ta savaş başlamıştı. Doğu Ukrayna'da başlayan savaşta terörle mücadele operasyonlarında Genelkurmay Başkanı olarak görev aldı. Debaltseve Savaşı'nda da terörle mücadele operasyonlarının başkomutanları arasındaydı. Bu savaştaki başarıları 14 Mart 2015'te Bohdan Khmelnytsky 3. derecesi nişanıyla ödüllendirilmesini sağladı. Hemen ardından da Korgeneral rütbesi aldı. 2016'da yine Donbas bölgesinde faaliyet gösteren Ukrayna ordusunun ortak harekat karargahında başkanlık yaptı. Görev yaptığı her bölgede başarı gösteriyordu. Bu nedenle sadece bir yıl sonra Doğu Ukrayna'daki terörle mücadele operasyonunun tamamının komutanı olarak buldu kendini. Artık bütün Doğu Ukrayna'da olacaklar onun emriyle şekillenecekti. Sırisky hakkında 2019'da ortaya atılan ilginç bir iddia var. O da Donbas'taki operasyonları komuta ettiği dönemde orduya Zelenski'nin talimatlarının yerine getirilmemesi için emir verdiği yönünde. İddiayı ortaya atan kişi ise Luhansk ayrılıkçılarının temsilcisi Yakov Osadchi. Zelenski, Donbas bölgesinde barışı sağlamak için elinden gelen her şeyi yapacağını belirtmişti. Osadchi kapalı toplantıların birinde Sırski'nin orduya Zelenski'yi dinlememesi ve operasyonlara devam edilmesi talimatını verdiğini söylemişti. Ancak bu iddianın gerçek olup olmadığı hala soru işareti.
2019'da Ukrayna Silahlı Kuvvetleri Müşterek Harekat Kurmay Başkanlığı yaptı. Aynı yıl Ukrayna Kara Kuvvetleri Komutanı oldu. O tarihten itibaren Kara Kuvvetleri Komutanlığı görevini sürdürüyor. 23 Ağustos 2020'de albay rütbesine terfi eden Sırisky bu rütbeyi elinde bulunduran tek Ukraynalı askeri subay. Çünkü bu rütbe 1 Ekim 2020'den itibaren verilmemeye başlanmıştı. Sırisky ise kaldırılmadan 2 ay önce aldığı bu rütbeyi hala koruyor. Rusya-Ukrayna Savaşı'nda pek çok başarıya imza attı. Hatta savaşın beyniydi. Rus güçlerinden geri alınan bölgelere Ukrayna bayrağını diken kişi oydu. Nisan 2022'de Ukrayna Savaşı'nın daha ilk aylarında gösterdiği üstün çabalar ona Ukrayna Kahramanı ödülünü getirdi. Güçlü direnişiyle tarihe geçen Kiev savunmasını komuta eden de ondan başkası değildi. Rusya uzun süre denese de Kiev'i bir türlü alamadı. Hatta Rus güçlerini Kiev'in kapısına kadar dayanmışken durdurmayı başarmıştı. Başlangıçta Kiev'in savunmasını organize eden ve yöneten Siriski'nin askeri başarısından daha fazla yararlanılmak istendi. Bir diğer önemli savunma hattı da Harkiv'de kurulmuştu. Bu savunmanın arkasındaki isim de General Siriski'ydi. En az Kiev olduğu kadar 6 Eylül 2022'de başlatılan Harkiv karşı saldırısı da oldukça önemliydi. Harekatın taktik altyapısını o hazırladı. Kupiansk ve İzyum'daki Rus güçlerinin zayıf olduğunu tespit etti. Yerinde bir planla, doğru zamanlamayla Yıldırım planını devreye soktu. Böylece Rus güçlerinin en zayıf bölgesine en ağır darbeyi vurmuş oldu. Böylece Ukrayna güçleri tekrar atağa geçince aylardır Rusya'nın kontrolündeki Harkiv'den Rus güçleri çekilmek zorunda kaldı. Hatta onun için Harkiv karşı saldırısının mimarı denildi. Bu karşı saldırıyla Harkiv bölgesinde 500'den fazla yerleşim ve 12.000 kilometre karelik bir alan Rus güçlerinden geri alındı. Ukrayna'nın direnişi artık Rusya'yı çok zorluyordu. Hatta Putin bu atak nedeniyle kısmi seferberlik ilan etti.
Необходимым поддержать предложение Министерства обороны и Генерального штаба о проведении в Российской Федерации частичной мобилизации. Повторю, речь идет именно о частичной мобилизации.
Karşı atağa geçmiş olmak ve önemli bir şehri geri almak Ukrayna birliklerine motivasyon anlamında da büyük katkı sağlıyor. Rusya-Ukrayna savaşının birinci yılı geride kalırken son günlerin Ukrayna güçlerinin aleyhine işlediğini söyleyebiliriz. Karşı saldırılar Rus kuvvetlerini hem zihinsel hem de maddi olarak resmen bozguna uğratıyordu. Rusya için bazı bölgelerde geri çekilmekten başka bir seçenek Yok gibi görünüyordu. 15 Aralık 2022'de The Economist'e verdiği röportajda savaşın şaşırtma gibi bir huyu var. Tam her şey iyi göründüğünde bir fırtınayla sarsılırsın. Ruslar aptal değil, zayıf değiller. Rusya'yı hafife alan herkes yenilgiye doğru gidiyor demişti. Washington Post gazetesinde verdiği bir röportajda da gerçekçi bir tavırla biz askeriz. Neye inanıp inanmadığıma bakılmaksızın her şey nasıl görünürse görünsün gerekli faaliyetleri gerçekleştirdim diyerek görevine bağlılığını ortaya koymuştu. Sırski'nin tarihe geçen karşı saldırısındaki başarısının altında yatan gerçek, uzmanlara göre generalin Sovyet sonrası taktiklerden ayrılması ve daha esnek taktiklere uyum sağlamasından kaynaklanıyordu. Onun dikkat ettiği bir diğer şey de askerleriyle olan iletişimiydi. Savaş alanında ve hastanelerde askerlerle sürekli iletişim halinde kalıyordu. Böylece onlara moral ve motivasyon veriyordu. Ukrayna Kara Kuvvetleri Komutanı General Oleksandr Sırisky şu anda Bakhmut ve Soledar'a odaklanmış durumda. Bölgedeki Ukrayna güçlerinin moralini yükseltmek ve stratejik görüşmeler için Bakhmut'u ziyaret etti. Burada yaptığı açıklamada Bakhmut çevresindeki durum Wagner güçlerinin kuşatması nedeniyle çok gergin. Düşman savunmaları aşmaya ve Bakhmut'u almaya çalışıyor dedi. Her zehrin panzehri vardır diyen 57 yaşındaki general şüphesiz ki Ukrayna Savaşı'nın kilit ismi. Başlarda Rus güçlerine karşı fazla dayanamayacağı düşünülen Ukrayna'yı uzun süre ayakta tutan, hatta karşı saldırısıyla geri adım attırarak büyük bir başarıya imza atan generaldi. Savaşı Ukrayna'nın lehine çevirmek için çok şey yaptığını söylemek mümkün. Aslında o iki kritik zaferden sorumlu. Bu zaferlerden ilki, dünyanın ikinci ordusu olarak görülen Rus ordusunu 2022'nin Mart ayında Kiev kapılarında durdurmaktı. İkinci kritik zaferse Eylül ayında Rus ordusunu Harkiv'in dışına itmekti. Şimdi ise Bakhmut ve Soledar'la beraber büyük bir karşı saldırıya daha hazırlanıyor. Putin'in yenilgilerinin arkasındaki general olarak anılan Sırisky, Rusya-Ukrayna savaşındaki bu başarılarla beraber adını şimdiden tarihe yazdırmayı başarmış gibi görünüyor. Şimdi anlatacağım kişi her şey kötü olacak derken Ukrayna nasıl geri döndü sorusunun cevabı. Birçok kişi onun adını diğer generaller kadar duymamış olsa da o Harkiv karşı saldırısının mimarı. Rusya'yı Kiev'in kapısında durduran general aynı zamanda Ukrayna Savaşı'nın ardındaki isim. Bazılarına göre de 21. yüzyılın şimdiye kadarki en başarılı generali. Karşınızda Ukrayna Savaşı'nın beyni General Oleksandr Sırski'nin profili.